Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Parking'de Türk bayraklı araba nasıl yapılır onu göstereceğim. Direkt şöyle konumuzla giriyorum. Aynen televizyon yanınızı sıkılmadan de geldim geldim geldim. Oyun kişi. Arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse kırmızı kron yapmayı öğreteceğim. Şöyle. Bunların hepsini siliyoruz. Durun, şunu şuraya alayım. Sil bunları, sil bunları, sil, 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 sil. Hepsini sil. Suyu vallahi alıyorsunuz. Böyle böyle büyütüyorsunuz. Siz onu ayarlarsanız nereye koyuyorsunuz bilmiyorum. Durun. Olmadı. Şöyle ben büyük yapacağım. Üçlüm var diye. Sonra durun bunun rengi. Şöyle. Olmuyor çok. Şöyle benim şeye rengi çekince oluyor. Kırmızı kron olduğundan. Bunu siz kendi renginizi çekiyorsunuz. Ve oldu. Burada şey oluyor. Onu siz alıyorsunuz. Kendi renginize göre yine ayarlıyorsunuz. Şöyle büyüttüm. Evet ve şurada gördüğünüz gibi yıldızımız zaten var. Ve Türk bayrağımız hazır. Evet, video 500 like gelirse, işte 100 like gelirse kırmızı kron nasıl yapılıyor? Yani sarı, mavi öyle göstereceğim. Benim favorim bu. Benim iki tane favorim var. Bu bir. Videosu Tofas var. Şöyle durun. Evet, şöyle Tofas var. Küçük yerlerden. Güle güle.